Yarın sözlü mü var? Süphaneke veya tahiyyat hala ezberinde değil mi? Sakin ol, panik yok. Kitabı kapat. Sana hafıza şampiyonlarının kullandığı yöntemle sadece bu videoyu izleyerek o duaları nasıl beynine kazıyacağını göstereceğim. Çıkışta 100 almaya hazır ol. Başlıyoruz. Arkadaşlar, dümdüz okuyarak ezberlenmez. Beynimiz ritmi sever. Şimdi Süphaneke'yi bir tekerleme gibi ritimli bir şekilde 3 parçaya bölüyoruz. Benimle tekrar et. Birinci kısım, Subhaneke Allahümme ve bihamdik. İkinci kısım, ve tebarek esmük ve teala ceddük. Üçüncü kısım, ve la ilahe gayrük. Şimdi beynini test edelim. Ekranda bazı kelimeler silinecek. Bakalım yerlerine ne gelecek? Hazır mısın? Subhaneke, boşluk ve bihamdik. Ve, boşluk ve teala ceddük. Buldun mu? Tabii ki. Allahümme ve tebarek esmük gelecekti. Harikasın. Şimdi en önemli kısım. Gözlerini kapat, duyduğun ritimle beraber içinden 3 kez tekrar et. Başla. Gördün mü? Aslında zor değilmiş. Harikasın, buraya kadar geldin. Ama işimiz bitmedi. Şimdi seviye 2, yani hayalet moduna geçiyoruz. Dikkat et, ekranda gördüğün dua yavaş yavaş silinecek. Gözlerin kelimeleri göremese bile beynin onları tamamlamak zorunda. Duraksama, benimle beraber okumaya devam et. Başlıyoruz. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmük ve teala ceddük ve la ilahe gayrük. Gördün mü? Gözün görmese de hafızan okudu. Şimdi final boss. Karanlık oda testi. Ekran tamamen kararacak. Kopya yok, ışık yok. Sadece sen ve hafızan var. Derin bir nefes al ve yüksek sesle oku.
Bu videoyu sınavdan 10 dakika önce bir kez daha izle, o 100 notu cebe girsin. Sıradaki videoda diğer duaları şifreleme yöntemiyle halledeceğiz. Kaçırmamak için abone ol, sözlü notunu yoruma yaz. Başarılar!